Hı.
Bu kağıda çeşitli sihirlerle, çeşitli dokunuşlarla, bu benim yeteneğim tabii. Bunu kaybediyorum ben.
Nasıl?
Nasıl olduğunu birazdan hep birlikte göreceğiz. Şimdi bak avucumda hala görüyorsun. Ben bunu sıkıyorum. Tamam mı?
Evet.
Ama senin yapman gereken bir şey var. Bana tabii ki yardımcı olacaksın bunun kaybolmasıyla alakalı.
Tamam.
Şu an ben seninle konuşurken bunu bir şekilde elimden kaybettiğimi düşünüyorsun değil mi? Hayır. Hala elimin içinde. Tamam mı? Öyle şeyleri sevmem ben. Ben sihir severim.
Biz de Mustafa Emir'le bizim bilişim hocası var.
Efendim?
Eline para alıyor. Böyle üç kere vuruyorlar, yok oluyor o da.
Buyur işte.
3 seneden beri 3 seneden beri şey oluyor.
Bak onu ben de yapıyorum. Buyur işte. Neyse onları sonra yaparız hadi. Şurayı sıkı bak. Şurada damar var ya oğlum, görüyor musun bak?
Hı.
Şurayı sıkacaksın. Şöyle sıkacaksın. Bak ama önce göstereyim yine. Hala göstereyim. Bak hala avucumda görüyorsun. Heh. Şurayı sıkacaksın. Çok güzel gene. Orayı değil bu oğlum. Şurayı. Şu köşeyi.
Nereye? Buraya mı?
Biraz daha, biraz daha aşağıyı. Şurayı.
Buraya.
Ha şurası. Ha orası.
Sıktım.
Tamam. Tamam, bırakabilirsin.
U.
Bu da böyle bir şey işte.
Ama şey, elini oraya yaptın öyle, oradan attın.
Kapatır mısın?
Orada.
Neye attım?
Peçeteyi.
Orada işte.
Öyle.
O peçete mi o?
Evet, öyle yaparken attın ya.